Ya biz ilk gün deprem olduğunda hemen organize sanayi bölgemize bağlı itfaiye ekiplerimizi kaza, kırım, enkaz müdahale ekipmanlarıyla birlikte yola çıkardık. Onlar sabaha karşı, depremin olduğu günün sabahı oradalardı. Hemen yedi kişilik bir ekip müdahaleye başladılar. Bu süreçte ilk gün battaniye konusunda ciddi bir çalışma yaptık. Bölge sanayicilerimiz hemen destek oldular. Ayni ve nakdi yardımlarla Denizli Organize Sanayi'deki sanayicilerimizin katkılarıyla yaklaşık yüz bine yakın battaniye oraya sevkiyatı gerçekleştirdik. Daha sonra tabii süreç içerisinde e, biliyorsunuz kefen bezi e, definler için ihtiyaç oldu. Onunla ilgili bir çalışma yapıldı, bir gönderim yapıldı. Daha sonra şimdi de bir çadır, işte e, hala barınma ile ilgili orada e, destek olmak için üç yüz çadır ve üç yüz soba, mobil tuvaleti, banyosu, lavabosu, işte bu böyle bir üç tırı da bu cumartesi günü o bölgeye sevk edeceğiz, Adıyaman'a. Çünkü Denizli O S B ve Adıyaman O S B'nin bir kardeş O S B protokolü var Sanayi Bakanlığımızın nezdinde yaptığımız. Tabii bu çalışmalar devam ediyor. Yani çadırlarımızı şöyle şey yaptık. Çadırın konstrüksiyonunu, profil demir aksamını burada işletmemizde ürettik. Sobaların da metal aksamının kaynaklarını burada yaptık. Ee, çadırın üst bezlerini bizim Dostem Mesleki Eğitim Merkezimizde dikiş kursu verdiğimiz dikiş makinalarımız var. Ee, Dostek Koleji'ndeki tekstil bölümündeki öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz hepsi sürece dahil oldular ve iki üç gün içinde bu yüzlerce çadırın dikim işlemini gerçekleştirdiler ve hepsini bir inşallah bu hafta sonu sevk edeceğiz. Ben e, süreçte yer alan öğrencilerimize, öğretmenlerimize, okul müdürümüze, Mesleki Eğitim Merkezi müdürümüze, bölge müdürümüze de çok teşekkür ediyorum. Onlar da cansiperhane bir çalışma içerisinde oldular.